Merhaba arkadaşlar, Hüseyin Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizler için MEBİ AYT 2. denemenin 1 ve 5. sorular arasındaki 1 ve 5 dahil sorularını çözeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Sembollerinden biri toplama, biri çıkarma, diğeri ise çarpmadır. Buna göre işlemlerini temsil ettiğine göre eşitlikleri sağlanıyor. Tamam, buna göre biz ne yapacağız? Bir eşitlik bulacağız. Bu eşitliklere göre ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir veya kaçtır şeklinde bir ne yapılmış soru sorulmuş. Şimdi bakalım beraber. Şimdi baklava dilimi, kare ve yıldız ifadeleri verilmiş. Baklava dilimine ben ne desem? Artı desem, şuraya çarpı desem 3 çarpı 4 12 artı 2 14. Tamam. Burası olabilir. O zaman şurasını da 5'ten 2'yi çıkarırım. 3, 11'i eklerim. 14 gelir. Bakın 14 eşittir 14 sağlandı. Aşağıya da bakalım. 6 ile yıldız kimi ifade ediyor? Eksi ifade ediyor. 6 eksi 2 çarpı 2 artı ne geldi? 3 geldi. 4 artı 3'ten 7'yi elde ettik. Diğer ifadeye de gelelim. Yıldız kimdi? Eksiydi. Kare neyi ifade ediyordu? Çarpı 3 kere 3 9 eksi 2'den 7. Tamam. O zaman şimdi işlemlerimi şuraya yazayım. Baklava dilimi kimi ifade ediyor? Artıyı. Kare değer olarak çarpmayı ve yıldız da kimi ifade ediyor? Çıkarmayı. O zaman bu işlemlere göre ne yapalım? İfademizin değerlerini bulalım. Yıldız çıkartmayı ifade ediyordu. 5 eksi ne geldi? 3 geldi. Kare çarpmayı ifade ediyordu. Çarpı. Direkt ifade olarak baklava diliminde toplamayı ifade ediyor. 7 artı ne dedim? 2 dedim. 5 eksi 3 2 çarpı 7 artı 2 9. 2 kere 9'dan değer kim eşittir? 18 eşittir. Birinci sorumuzun cevabı nerededir? C şıkkındadır diyorum. Geldim ikinci sorumuza. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı ABC doğal sayısı işleminin sonucu bir asal sayı oluyorsa bu sayıya asal bölüm sayı denir. Yani bir tanımlama yapılmış. ÖSYM genellikle bu tarzda tanımlamaları yapıyor. Tanımlamayı yaptıktan sonra ne yapıyor? İşi sonuca götürüyor. İşleminin sonucu bir asal sayı oluyorsa bu sayı asal bölüm sayısı denir demiş. 6 ile 4'ü çarpmış, 24 8'e bölmüş. Değer 3'e eşitmiş. 3 nedir? Bir asal sayıdır demiş. Buna göre bu sayı asal bölüm sayısı olduğuna göre en büyük asal bölüm sayısı ile en küçük asal bölüm sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi en büyük sayıyı 900'lerden, en küçük sayıyı da yüzlerden ne yapabilirim? Yazabilirim. Çünkü 3 basamaklı bir sayı olacak ABC sayısı. O zaman 900'lü sayılardan deneyelim. 9 çarpı. Şimdi burada düşüneceğim şey 9'un böleni kaçtır? 3'tür. 9 üzerinden asal sayımızı 3'e eşitleyelim. 9'a neyi çarparsam 2'yi çarparsam 18, 6'ya bölersem 3 bir asal sayıdır. Buradan 900'lü bir sayı elde ettim. İkinci olarak en küçük asal bölüm sayısı kaçtır diyor. Onu da yüzlü seçelim. 100 ile 2'yi elde edebilirim asal sayı olarak. 1 ile 4'ü çarpayım, 2'ye böleyim. Bakın hepsi birbirinden farklı. 1 kere 4, 4 bölü 2'den 2 de nedir? Bir asal sayıdır. O zaman şurada bir ABC sayılarımızı oluşturalım. En büyük ABC sayımız 900. Bakın şu A, şu B, şu da C'ydi. 926 geldi. Diğerinde de 142 olarak ne yaptık? Bu sayıları bulmuş olduk. Aralarındaki farkı soruyor. Ne yapacağım? 6'dan 2'yi çıkarttım 4, 12'den 4'ü çıkarttım 8. 8 kaldı. 8'den 1'i çıkarttım 7. Cevabım da nerede geldi? A şıkkında geldi ikinci sorumuzda. Geldim üçüncü sorumuza. A ve B pozitif tam sayılardır olsun. Yine çokça ÖSYM sınavlarında harflerle sayıların kuvvetleriyle ilgili sorulan bir EKOK, EBOB sorusu. Burada tabii EKOK üzerinden sorulmuş. Olduğuna göre B bölü A'nın değeri en çok kaçtır şeklinde bir ifade verilmiş. Bir kere EKOK AB sayısı içerisindeki bütün çarpanların çarpılarak bulunmuş hali 2 üzeri 2 çarpı ne gelmiş? 3 üzeri 3 çarpı 7. Daha sonra ifade 7'nin karesine dönmüş. O zaman bir ifadenin karesi alınmış. 3'ün 6. kuvveti yine karesine gelmiş. 2'nin ikinci kuvveti 2 ile çarpmış. Direkt 2'nin 4. kuvveti olarak ifade yazılmış. Bakın burada birinde karesi alınmış ifadenin, birinde de 4 katı alınmış. Yani ifadeye çarpan olarak 4 gelecek. O zaman sayılardan birisini şöyle düşünüyorum. İfadenin de bir de ne diyor? En çok değeri diyor. O zaman A'yı en küçük seçerken B'yi de ne seçmem gerekiyor? En büyük seçmem gerekiyor. İfade olarak B'yi en büyük seçeceksem bakın B kaçla çarpılmış? 4 ile çarpılmış. O zaman B'yi ne yapalım? En büyük seçelim. 4 ile çarpıldığı için şu ifadenin tamamı B olsun. 4 ile çarpıldığı için 4'ü azaltıyorum. Yani şöyle düşünüyorum. 2 üzeri 2, 3 üzeri 3 çarpı 7 üzeri 1 olarak ifadeyi ne yaptım? Yazdım. Çünkü karesi alındığında, A'nın karesi alındığında ifade şurada A'da ne olacak? Bunun içerisinde olacak. O zaman A'yı da şöyle yazsam 3 üzeri 3 ile neyi seçsem? Direkt 7'yi seçsem. Şimdi bak bunun karesini aldığımızda, A'nın karesini aldığımızda ifade 3 üzeri 6 çarpı 7 üzeri 2 geliyor. Direkt B'nin de 4 ile çarpıldığında direkt 4B ifadesi de ne geldi? 2 üzeri 4, 3 üzeri 3, 7 üzeri 2 geldi. Bakın ikisinin ekoku da şudur. 2 üzeri 4, 3 üzeri 6. Tabi bunun da karesini aldığımızda 3 üzeri 6 olacak. 3 üzeri 6, 7 üzerine geldi? 2 geldi.
Tamam, o zaman A ve B'yi tespit ettik. A değerimiz ne geldi o zaman? 2'nin karesi çarpı, özür dilerim, B değerimiz 2'nin karesi çarpı 3 üzeri 3 çarpı 7 geldi. A'yı da ne seçerim? Bunun arasında 3 üzeri 3 çarpı 7 seçerim. Birbirine oranlarını istiyor. B'yi burada ne seçtim? Tabii oranın en büyük olması için en büyük, A'yı da en küçük seçtim. Şunları birbirine oranladığımızda 3'ün 3. kuvveti ve 7'nin 1. kuvveti birbirini götürdü. 2'nin karesinden ne gelir ifademiz? 4 gelir. Cevabımız da nerededir? D şıkkındadır 3. sorumuzda. Geldim 4. sorumuza. A ve B gerçek sayılarla ilgili bir eşitsizlik sorusu verilmiş ve eşitsizlik üzerinden sıralama istiyor. A kare A'dan küçükse A'mız değer olarak 0 ile 1 arasındadır. Hocam bu ezber bilgiyi nasıl biz aklımızda tutacağız? Tutamıyorsan şunu sola alırsın. A kare eksi A sıfırdan küçüktür dersin. A parantezini alırsın. A çarpı A eksi 1 sıfırdan küçüktür. Kökleri bulursun. A sıfırdır, A 1'dir. Eşitsizlik tablosunu çizersin. 0 ile 1 arasında. İşaret A karenin işareti artı eksi artı eksili olduğu için bakın aralığım ne çıktı? 0 ile 1 arasında. Yani ezbere konuşmuyorum. Eşitsizliği ne yaptım? Çözdüm. A'nın 0 ile 1 arasında bir değer olduğunu ne yapmış oldum? Tespit etmiş oldum. İkinci unsura geliyorum veya ikinci öncüle geliyorum. A çarpı B birden büyükmüş. Bak şuraya A'yı 0 ile 1 arasında bir değer alayım. 1 bölü 2 olsun. Bunu B ile çarptığımızda birden büyük oluyormuş. O zaman B ile çarparsam şunu atıyorum. B'yi kimle kim arasında alayım? 2 ile 3 arasında bir değer alayım. A'yı 1 ile 1 bölü 2 ile çarptığımda 1 ile B değerim kim arasında geldi? 3 bölü 2 arasında geldi. Tabi bu ne oldu? A çarpı B oldu. A çarpı B eğer birden büyükse o zaman B'miz de kesinlikle 2 ile kimin arasındadır? 3'ün arasındadır. O zaman kesinlikle B kimden büyüktür? A'dan büyüktür. En büyük değerim B geldi veya A geldi. C'ye göre tabii bunu ne yapacağım? Şekillendireceğim. A B'den ne çıktı? Küçük çıktı. Şimdi ben neyi biliyorum? Şunu biliyorum. A kare kimden küçük? A'dan küçük. Bunu bakın şurada A kare A'dan büyük demiş. Ben C ile çarpıldığında ifade ne yapmış eşitsizlik? Yön değiştirmiş. Peki benim eşitsizliğim nasıl yön değiştiriyordu? İfadenin değeri negatif olduğunda, yani negatif bir sayıyla çarpıldığında veya bölündüğünde eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Bakın şu A kare C AC'den büyükmüş. Dolayısıyla ifadede C kesinlikle ne olmalı? Negatif olmalı. A ve B değer olarak pozitif. B A'dan daha büyük. A zaten 0 ile 1 arasında bir değer. Pozitif bir değer. B de A'dan büyük olduğu için yine pozitif bir değer. Dolayısıyla C de 0'dan küçük olduğu için en küçük değer C'dir. Sonra değer olarak kimdir? A'dır. Sonra B'dir. C, A, B olarak ifadeyi nerede? E şıkkında ne yapabilirsiniz? Dördüncü soruda bulabiliriz diyorum.
Geldim bugünkü çözeceğim son soruya. A ve B iki küme olmak üzere A birleşim B 12'dir olsun. A'nın sayısı 6'dan büyükmüş. O zaman A'yı şuraya yazayım. 6'dan büyükse 12'ye kadar, tabi burada A ve B iki küme diyor da A ve B ayrık olmayan iki küme, yani kesişimleri muhakkak olacak. Burada birazcık tanımsal eksiklik var. Ayrık olmayan dememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kesişimden bahsediyor. Kesişimin olması için ifadenin ne olmaması gerekiyor? Ayrık, yani birbirinden bağımsız olmaması gerekiyor. Muhakkak ortak bir elemanın olması gerekiyor. Tamam. A birleşim B'yi 12 vermiş. Yani tüm elemanları birleştirdiğimizde 12. A 6'dan büyükmüş. 5'ten büyükmüş. O zaman A 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve hatta 12 tane elemanlı olabilir. B de 9'dan küçükmüş. B de 9'dan küçükse 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'miş. Tamam, bunu da yazdım. A ile B'nin kartezyen çarpımı, bakın burası önemli. 40 ile 70 arasındaymış. O zaman A'yı en küçük eleman olarak 6 alırsam, şöyle A ve B diyelim. A'yı 6 alırsam B'miz direkt en küçük, en büyük değer olarak 8 olabilir. 6 ile 8 48 yapar. Şu aralığa girer. 6 ise A'nın elemanı B'miz 7 olabilir. 6 ile 7'nin çarpımı 42 olur. Başka değer yok. Geliyorum ikinci unsura. 7 olsun A. 7 ile direkt 8 olabilir. 7 ile 7 olabilir. 7 ile kim olabilir? 6 olabilir. Hani 42'ye kadar indirdim. 7 kere 8 de 56. 8 ile geldim. A 8 olursa 8 kere 8 olur. 8 kere 7 olur. 8 kere 6 olur. 8 kere 5 olmuyor bakın. 40'a eşitlik yok. A 9 olursa 9 kere kim olur? 9 kere 5'ten başlayabiliriz. 9 kere, hatta 9 kere 8 olmaz. 70'i geçiyor. 9 kere 7. 9 kere 6 54. 9 <clears throat> kere 5 45. 9 kere 4 36 yine olmuyor. 10'la da yazalım. 10, 11, 12'ye kadar gidelim arkadaşlar. 10'la 4 olur. 10'la 5 olur. 10'la 6 olur. Çarpım 60. 10'la 7 olursa 70 olur. Yine olmaz. 11 ile kimden başlıyor? 4. 11 ile 5. 11 ile 6 olur. 12 ile 4. 12 ile 5. 12 ile 6 yine olmaz. Tamam, şimdi hepsini yazdım. Yamuk yumuk oldu. Kusura bakmayın yukarıdan aşağı yazdığım için. Şimdi burada ifadenin en büyük ve en küçük. Bakın 6 ile 8 toplamda 14 elemanlı. O zaman kesişime 2 tane eleman kalması gerekiyor. 6 ile 7 13, kesişime 1 eleman kalması gerekiyor. 7 ile 8 15, kesişime 3 eleman. 7 ile 7 14, 2 eleman. 7 ile 6 13, 1 eleman şeklinde yazdım. En az baktığımızda 1.
Yani şöyle yazalım. Onu da şurada göstermiş olayım. A ve B diyelim. <clears throat> Kesişimde bir elemanı var. A'nın 6 elemanı varsa sola 5 eleman kaldı. B'nin 7 elemanı varsa 1 elemanı burada. Sola 6 eleman kaldı. Toplarsan 5, 6, 12 tane eleman. Peki en çok kaç olabilir? Bu en azı. Bir tane en az da eleman var. En çok 12'ye 5 olursa A'mız 12 elemanlıysa şöyle A yazalım. B'miz de 5 elemanlıysa şurada 5, şurada da 7 eleman olsun. Bakın B A'nın neyi oldu? Alt kümesi oldu. Yani kesişimleri kaç tanedir? 5 tanedir. Burada A kesişim B'nin en küçük değeri 1 iken tabi orada en sonunda elde ettim. Burada A kesişim B'nin değeri kaç tanedir değerli arkadaşlar? 5 tanedir. Dolayısıyla en büyük değerle en küçük değerin, pardon ters yazdım. En büyük değerle en küçük değerin yani 5 ile 1'in toplamından toplam ne olur? 6 olur diyorum. Cevabımız da nerededir? D şıkkındadır diyorum. Evet. Bir dahaki derste 6. sorudan itibaren devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.